Nasıl ya falan var. Lemur'unkiyle başlayalım.
Yeni bir haftalık vlog'dan selamlar. Bu hafta taşınıyorum.
Evet. Nejat hoş geldin.
Kısmi olarak. Televizyonu videoya başlamadan önce götürdük çünkü akşam babam buradaydı ve babamla birlikte hemen böyle hızlıca taşıyalım istedim. Ama nereye taşınıyorum? Aslında teknik olarak taşınmıyorum. Bu kısmı stüdyoya götürüyorum. Şimdi bazılarınız diyecek ki daha önce stüdyoyu bitirdim diye video yaptın. Yine ne yapıyorsun stüdyoya?
Evet.
Şöyle bir durum oldu. İçime sinmedi. Beğenmedim. Olmadı. Böyle bir şeyler yanlış hissettiriyor orasıyla ilgili. O yüzden şöyle bir karar verdim. Şu kısmı komple götürüyorum. Yani televizyon, televizyon dolabı, işte buradaki ışıklar, cartlar, curtlar vesaire hepsi. Bilgisayarın olduğu kısım ise komple değişiyor. Yani burada yıllardır bu bilgisayarı görmeye alıştınız.
Şimdi yazabilirsin. Yazacağım bir şeyse Gökmen.
Yeni stüdyoda burada kocaman bir akvaryum olacak. Şu an onun hazırlıklarını yapıyorum.
Ay akvaryumda kim temizleyecek be?
Sipariş, üretim vesaire, yani 1-1,5 ay falan daha sürecek gibi çünkü özel bir şey olsun istiyorum.
Çok işi var akvaryumun. Miraç hoş geldin.
Ama bu tarafı hızlıca halletmek istiyorum çünkü şu anda şöyle bir durum var.
Furkan hoş geldin.
Aylardır çekimleri stüdyoya taşıyacağım diyorum fakat o kadar bölündüm ki yani daha verimli olmasını beklerken daha verimsiz bir şey oldu.
Yaz yaz, merak ettim. Yaz bakayım. Enes hoş geldin.
Bir oraya gidiyorum, bir buraya geliyorum, bir burada bir şey yapıyorum, bir orada bir şey yapıyorum falan, çok karıştı işler.
Dünkü yazı yok değil mi? Hah iyi.
O yüzden mümkünse bu hafta burayı aradan çıkartıyorum ve bundan sonraki çekimlerin hepsini yeni stüdyoda yapıyorum.
Uy ne güzelmiş o.
Tabii haftalık vloglarda vesaire burayı görmeye devam edeceksiniz. Ama sabit çektiğim videolarda, inceleme videoları, masa başında çektiğim videoların falan hepsi stüdyoda olacak. Bu konuda ne düşünüyorsun Harun?
Yani benim için daha iyi olacak abi. Çünkü durmadan ev değiştirmem gerekiyor bir şeyler yapabilmek için.
Şu neydi?
Evet.
Yalıtım gibi bir şey miydi bu? Hero hoş geldin. Akvaryum ilk başta heves sonra ızdırap değil mi? Bizim küçükken vardı. Küçükken dediğim aslında o kadar da küçükken değildi de.
Akıyor bu akşam maşallah.
Harun Furkan'a da abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kankam. Şey ne kadardı be? Şu kadar bir şeydi falan. Allah'ım. Alıyordun balıkları ondan ona çıkartıyorsun.
Akıyor bu akşam maşallah.
Onu yıkıyorsun bilmem ne yapıyorsun. Ne kadar zahmetli iş ya. Harun Hero'ya da abonelik hediye etmiş. Bakın kardeşim bu adam dünya para verip 100, 102 kişiye abonelik hediye etmiş, tamam mı? Şimdi ondan sonra diyor ki bu adam, kardeşim bak ben sana hediye ettim.
Akıyor bu akşam maşallah.
İkinci ayını, üçüncü ayını, beşinci ayını neyse artık gel bunları kutla diyor bak. Benden söylemesi size. Tamam Gökmen'cim bakıyorum. Nejat'a da abonelik hediye etmiş. Efendim cansınız, kesenize bereket, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bak. Bak ben söylüyorum. Çuf çufları atabilir misiniz? Abi kadın doğru söylüyor ha. <laughs>
Ve ekipman taşımak. Yani şey düşünün mesela. Oturacağım burada ben bir şey çekeceğim. Harun yok ama kartlar yok. Yani kameranın kartları yok. Ya da kartlar oluyor bazen, kamera olmuyor.
Lan tren bitti.
O nasıl oluyor hiçbir fikrim yok.
Ah lan canı sağ olsun.
Niye öyle bir şey yapıyor? Bunların hepsini tane tane teker teker taşıyacağız Harun.
Kesene bereket.
Onları sen taşı, ben risk alamam. Yok sonra maaşından keserim, yok şunu yaparım falan.
Hiç öyle şeyler yapmam.
İnanırım Mete.
Harun sonra kamerayı tripoda bağla, gel bana yardım et. Çünkü toplanacak çok fazla şey var. Şurada bir kısmını topladım daha önceden ama.
Ben şurayı göstermek istiyorum sadece.
O basit.
Ya bu nasıl basit? Kaos burası ya.
Orası basit kısmı. Bak topladıklarıma bak. Daha yani yarısından çoğunu söktüm ben onların.
Kaos var kaos. İşimiz çok.
Halledeceğiz. Hepsi hallolur.
Bence. Yeni ilk defa geldim, bu nasıl şans? Büyülendin. Bu kanala bağlandın. Basiretin buraya takılı kaldı. Bir daha gelmezsen nane yersin benden söylemesi. Hadi bakalım. Pelin hoş geldin. Ona göre. Bağlandım buraya artık. Yapacak bir şey yok. Her gün 1-1.30'da yayındayım. Ona göre. <laughs> Hangi nickime Metehan? <laughs> Değil mi? Şey, Furkan Beyza aynen. <laughs>
Evet, zor kısmı yani ağır eşyaları stüdyoya taşıma kısmını hallettik.
Cansın Merveciğim, çok tatlısın. Çok sağ ol.
Şimdi daha zor kısımlardan devam edeceğiz. Hızlıca bir güncelleme geçmem gerekirse biliyorsunuz buraya işte bilgisayar masası, RGB ışıklar vesaire bir şeyler kurmuştum.
Gözüm o televizyonda biliyor musunuz? O televizyonda gözüm çok kaldı.
Bir dünya çiçek, böcek vardı.
Bayağıdır bakıyorum.
Hepsi gitti şu an. Hepsini kaldırdık.
Kaldırmadık şurada yani.
Yani evet,
<laughs> Canın
Yerleştirdik.
kenara çektik. Şu anda <laughs> her yer kaos.
nasıl isterse Gökmen'cim.
Ya bir şey diyeceğim bak. Aylardır bir şeyler düzene girsin diye uğraşıyoruz Harun.
Ama bir şey geldi.
Karışıyor.
Evet, şu anda iki taraf da karıştı mesela. En azından bir taraf düzendeydi şu an. <laughs> Evet, bir an önce halledelim hadi.
Evet hadi.
Tut, yakala. Bunu nasıl taşıyacağız seninle bilmiyorum ama.
O kalır orada. Babam gelince taşırsınız.
Halledeceğiz bir şekilde.
Tuna hoş geldin. Yalnız o ünite de oraya cuk diye oturmuş ha. Sanki oraya göre yapılmış gibi. Tuna hoş geldin. Ha, onları demonte etmişti değil mi? Doğru. Buraya link atılmıyor. Discord atabilirsin. Discord linkler kısmı var oraya. Abi şu televizyona bakar mısın?
Bayağı iyi bu arada ya. Yusuf hoş geldin. Kocaman. Çok iyi değil mi Alex? Bayağı fena bir şey. Gayet güzel oldu bu arada o televizyon oraya. Çok diyor oturdu. BBL evet. BBL Akademi'deyim. Daha doğrusu Big Boss Life'dayım ama akademi kısmındayım. Nasıl bilmezsin ya?
Evet, şu anda arka planı neredeyse komple taşımış olduk. Yani çok bir değişiklik yok zaten.
Oynamayak Olcan.
Normalde gördüğünüz şeyin sadece tersi oldu. <laughs> Şöyle birkaç tane değişikliğimiz var. Mesela normalde şunun içinde bir tane ışık yoktu. Buraya şöyle bir tane led ışık ekledim ve çerçeveden dolayı kapattığımız zaman hiçbir şekilde gözükmüyor.
Sence ben şu an oyun mu oynuyorum Olcan?
Sadece aydınlık veriyor oraya. O yüzden güzel oldu bence.
<laughs>
Onun dışında sanırım önceki haftalık vlogda işte şuraya şerit led döşemiştik.
Ya
Aslında bu da akıllı olduğu için buradaki sistemle senkronize bir şekilde çalışabiliyor.
ya ama geldi sorduğu soruya bak ama yani.
Onu birazdan gösteririm, bence bayağı iyi oldu. Şuradaki dolabın içine elektrik tesisatı döşemişken şöyle bir şeye karar verdim.
Ben oyun mu oynuyorum şu an?
Buraya elektrik tesisatı döşememin sebebi şey bu arada. Şu üstteki şerit ledin kablosunu saklamaktı. Yani hemen oradan böyle köşeden çok az gözükecek şekilde onu ayarlayabildim. O gözüken siyah kabloyu da duvarla aynı renge boyadığımda muhtemelen hiç dikkat çekmeyecek orada. Yani böyle çok az belli olacak. Hazır buraya kadar elektrik taşımışken işte buradaki ledi koymaya karar verdim ve dedim ki şu bölümde aslında şarj bölümü olabilir.
Ama şurası çok karışık duruyor sanki ya.
Bizim kameraların, ekipmanların vesaire duracağı şarj bölümü şurası olabilir diye düşündüm.
O Legoların falan olduğu yer.
Belki şuraya bir tane de yarım raf eklerim işte kameralar, mikrofonlar vesaire. Şu anda her şeyi şarj etmemiz gerekiyor çekim öncesi. Burası onun için olacak yani. Burada böyle bir sürü adaptör olacak ve ekipmanlar burada şarj olacak.
Konuşma sesi mi?
Bence mantıklı, pratik.
İyiyim şu an.
Çünkü mevcut düzende işte birisini şuraya şarja takıyoruz, birisini bilgisayarın oraya şarja takıyoruz, birini mutfağa şarja takıyoruz falan, böyle çok karışıyor.
Bence iyi. Bir tık kısmıştım müzikten dolayı.
Şimdi ışıkların bir son halini göstereyim. Hani arka planda ekran istemiyorum demiştim ya önceki haftalık vlogda ya da bir öncekinde, hatırlamıyorum. Onun sebebi aslında şu anda bak burada kocaman kocaman softbox'ları görüyor musunuz? Direkt ekrana yansıyorlar.
Evet.
Ve onlar direkt olarak yansıdığı için biz o softbox'ları işte birini o tarafa saklamaya çalışıyoruz, birini o köşeden vermeye çalışıyoruz falan, böyle garip oluyor yani. Böyle tam istediğiniz setup'ı her zaman kuramıyorsunuz.
Allah başka dert ver.
Onu engelleyen şey de aslında buradaki kocaman ekran. Neyse, şimdi şu ışıklara bakalım. Hemen ışıkları da bir kapatalım. Büyükleri sen kapat abi.
Keşke sadece öyle bir derdim olsaydı.
Yani bu sistemi zaten 3-5 kere gösterdim ama her seferinde birazcık daha geliştirdiğim için her seferinde daha çok gösteresim geliyor.
Bayağı iyi.
Şu an mesela üst tarafta senkronize oluyor, hatta dolabın içi de senkronize oluyor.
Wow.
Daha fazla istiyor musun Harun?
Bir de alt tarafa böyle bir led çeksek.
Dolabın altına mı?
Evet. Bence çok havalı olur.
Bence şu anda da yeteri kadar havalı.
Tabii havalı canım, havalı bir şey demiyorum. Ama altına da çeksek daha havalı olur.
Bayağı bu arada.
Altına çekmem de şurası akvaryum geldikten sonra karar vereceğim ona da, şunun arkasına falan da yapabilirim belki.
Fırat hoş geldin.
Bitki de senkronize olsun.
Abi ablam.
Teşekkür ederim bana bu sistemi kurduğun için. Arka planda ya kuruyorsun ama aslında benim de bir televizyonum olmuş oldu.
O televizyon Allah bilir kaç bin liradır bu arada ya.
Burası stüdyo canım.
Ne yapayım?
Öyle sen burada keyif yapacaksın diye benim burada stüdyo düzenimi falan bozamaz. Ben geleceğim buraya, oturacağım, her şey hazır olacak bak.
Tamam, ben onu hazırlarım. Geri koyarım her şeyi aldığım yere.
3 dakika bile kaybetmeyeceğim. Bu sayede haftada bir video atmaya devam edeceğiz.
Evet, hiçbir şey değişmeyecek.
Ya lütfen biraz daha fazla video atar mısın?
<laughs> Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bize gösterebilirsiniz.
Tamam.
Ayrıca yalnızca kaç abone kaldı Harun?
Kaç milyona?
3 milyona.
600 bin abone kaldı.
Baya yaklaşmışız ha.
Evet, çok yaklaştık.
600 bin abone sonra 3 milyon oluyoruz. Evet, şimdi benim bugün burada yapacağım başka bir şey kaldı mı? Daha benim tarafta bilgisayarı falan taşıyacağız. Bence enerjimiz bitene kadar benim tarafı halledelim.
Ebis hoş geldin.
Ne kadar giderse.
Olur, kabul.
Kaan'cığım çalışıyor
Okey, hadi gidelim.
Hadi böyle püf diye gidelim.
çünkü dünya kadar video atıyor.
Hareket yap, hareket yap, püf diye gidelim.
YouTube orası, sponsorluklar.
Tamam.
Evet Furkan. Normal değil mi? Bence gayet normal. Ciddi mi sordun o soruyu Mete?
Evet, bilgisayarı da kurdum ve şu anda neredesiniz? Neresi Harun burası?
Benim yıllarımın geçtiği oda.
Yılların dediğin 3 yıl var mı?
Var tabii.
Biz bayağı yaşamışız burada.
Evet.
Ben sana 3 yıl nasıl tahammül ettim?
Just hoş geldin.
Ben de taşındıktan sonra seninle nasıl 3 yıl
<laughs>
Yani dedim ciddi mi soruyor?
yaşadığımızı sorgulamaya başladım.
Senin için artıydı, benim için eksiydi.
Benim için de eksi yönleri vardı.
Hayır, totalde.
Totalde artıydı ama eksi yönleri de vardı şimdi.
Şimdi buraya bir tane bilgisayar kurdum, monitörlerimi buraya geçirdim. Uzun yıllardan sonra ultra wide olmayan ikili monitör setup'ı kullanmayı deneyeceğim.
Doğru yolu buldun yani artık.
Hatta hoşuma giderse şuraya da iki tane ekleyeceğim. Tuğkan'dan gördüm, çok havalıydı. Ama onun buradakiler şey değil, havalı değil böyle. Benimki daha havalı olacak. Şimdi biliyorsunuz Harun bu odadan çıktıktan sonra burası harabe gibi bir şeydi. O yüzden burayı tekrar bir insan yaşayacak hale getirdim diyeyim.
<laughs> Başa hoş geldin.
Duvarlar boyandı, alçılar yeniden yapıldı. Buraya ses yalıtımı yaptırdım. Şu görmüş olduğunuz duvardan karşıya ses gitmiyor yani. Yan daireye ses gitmiyor, bana da ses
O kadar mı ses geliyor acaba ya? Ya mesela yalıtım yaptıracak kadar gerekli mi acaba? Şimdi ben düşünüyorum burada çok rahatım. Sivas'taki evde de aslında öyleydim. Gerçi çok bağırıyor muyum bilmiyorum yani yana ses gidip insanları rahatsız edecek kadar ses geliyor mu acaba? Teşekkürler Furkan. Ya apartmana taşındığım zaman acaba sıkıntı problem yaşar mıyım bir düşündüm he.
gelmiyor. Onun dışında buraya şöyle yaptırmışken bir ışık bandı yaparım belki diye bir şey yaptırdım.
Ama doğru bazı binalarda resmen aynı odadaymışsın gibi ses geliyor.
Duvarın içinden buna kablo vesaire çektik. Oraya büyük ihtimalle ben bir RGB koyarım. Yani şöyle RGB bir şerit led.
Resmen benden özendin yani, bendekinden.
Oğlum onu da ben yaptım zaten.
Ama özendin.
Masa çok boş evet.
Benim taraf sonuçta özendin, yaptırdın işte.
Döndüm dolaştım yine yerde yatıyorum ya.
Benden çok kötü bir haldesin üstelik, bunu farkında mısın?
Harbiden Şu anda düşündüm. Aynı odadayız. Yani sen kendi tarafındaki aynı odadasın.
Evet.
Ve senin odan bundan 100 kat daha havalı.
Evet.
<laughs> Ama benimki geçici.
O perdeler niye öyle?
Ya göreceğiz son halini. Ama benim odamdan daha havalı yapamayacaksın burayı bence yine de.
Oğlum salonumu da aldın sen teknik olarak.
Salonum var ya seninkinden 1,5 kat daha havalı oldu, onu söyleyeyim.
Şu an bir gariplikler var. Benim bunun altında kalmamam lazım. Neyse, yatağın altı vesaire burada. Bunların adını hep unutuyorum ama bunlar burada. Şifonyer miydi? Berjer değil.
Ha Sefa, evet.
Yatak yanı sehpası falan burada. İşte bunu şeyi de göstereyim. Yatak odasını göstereyim be.
Hayır, şifonyer.
Buraya da yalıtım vesaire yapılacak.
Lan komodi doğrusunu unuttum.
O yüzden sesim çok yankı yapıyor ve şu an birazcık geç olduğu için geç saatte konuşacağım. Şu duvara ses yalıtımı yapılacak ve yine boyanacak vesaire, işte o tarz şeyler yapılacak. Onun dışında şu televizyonun kablosunu vesaire buradan böyle duvarın içinden
Evet, aslında o perde oynamasa burası şimdi şöyle. Ben burada tam bak 1 2 3 tane cam var. Onlar da siyah perde olmadığı için burası aydınlık. Ama aydınlık olmayan hali bile normalde karanlık. O perdelerin hepsi olsa sıfır ışık, kapkaranlık oluyor o da. Zifiri karanlık yani. Bayağı iyi. Kesinlikle. Yani uykuyla alakalı problemleriniz varsa, işte atıyorum sabah güneş doğuyor, güneş uyanıyorum zaten uyuyamıyorum falan gibi problemleriniz varsa siyah perde. Ama şey böyle kalitelisini alın. Bu mesela şeyin de herhalde Touch'tı galiba. Yani iyi bir şey aslında. Trendyol'dan almıştım. Şey yapın. Kaskafa hoş geldin. Selamlar. Yok Fırat ama ben çok farklı bir yerde kaldığım için ses gitme gibi bir problemi yok yani.
indirmeyi düşünüyorum ki bu böyle sanki havada asılı duruyormuş gibi olsun.
Aa, yukarıya basmış.
Bunları falan daha sökeceğiz. Şu anda enerjim kalmadı.
O şey
Bunları yarın hallederiz. Salonda bayağı topladık sayılır. Burada gideceklerden en büyük problem bu koltuk. Bunu taşıması nasıl olacak bilmiyorum. Şu parçaları falan söküp bence taşırız. Onun dışında işte burası da boyanacak vesaire ama buraya yalıtım yaptıramıyorum. Merdivenden dolayı ve şuradaki doğalgaz borusundan dolayı o birazcık dertli oluyor.
müstakil evet.
Hayatımda büyük değişiklik. Ben şu masayı kaç yıldır kullanıyorum bilmiyorum.
Mas hoş geldin.
Bu yıllardır arka planında gördüğünüz masa aslında YouTube'a başlamadan önce falan da vardı.
Ama bilmiyorum Merveciğim. Umarım bir şey yoktur.
Herhalde bir 10 senedir falan kullandığım masayı düz masayla değiştiriyorum. Şu an bu bana çok acayip geliyor.
Arada değişiklik yapmak lazım. Bu masa zaten olmaması gereken bir masaydı burada artık yani, anladın mı? Çünkü masa dandik bir masa.
Ya masa dandik ama duygusal bağım var onunla benim.
Bilgisayar üstünde
<laughs>
Bir de gel böyle bak, gel böyle.
Allah'a emanet duruyordu.
Sanki merdiven için yapılmış gibi bak, buraya monitörü, kasayı falan koyduğun zaman tamamlıyordu o, bütündü yani. Kimse de bir şey demedi bugüne kadar. Sadece burada işte deprem olursa o kasaya yazık olur falan diyenler var.
Evet.
Olmadı yani. Bu ev bayağı sallanıyor yüksek ev olduğu için. Gerçi büyük deprem görmedik Allah korusun. Harun çok korkuyor, ben de korkmuyorum.
Niye hemen Harun'a paslıyorsun?
<laughs> Ben de korkmuyormuş gibi yapıyorum çünkü ben korkarsam yanımdakiler de korkuyor.
Ben de çok korkuyorum.
O yüzden böyle sakin olun, şuraya geçin falan böyle ama şey Harun o sırada Abi! Abi! <laughs>
Şimdi biz burada kaç yıldır yaşıyoruz bak.
Ben de öyleyim.
3,5 yıl falan oldu.
Evet.
Ve hiçbir zaman bitmedi bu ev.
Değil mi?
Ne yapalım kas kafa izleyeceğiz.
Ve benim evi bitirdim diye videom var.
Evet. Ama asla bitmiyor.
Başka yapacak bir şey yok.
Ne zaman bitecek bu ev?
Ya işte orada ama bak şöyle bir şey oldu. Evi bitirdim. Evi bitirdiğim videosunu yayınlamadan, yani o videonun böyle edit aşamasındayken Harun'un şu an kaldığı yani stüdyoyu almaya karar verdim ve böyle çok ani bir kararla aldım falan gibi bir şey oldu. Sonra Harun gidince o da boşaldı. Sonra dedim ki orayı aldım, çekimleri oraya taşıyayım. Öyle işte yani toparlayamadım ama.
Şimdi bak mesela benimki bitti neredeyse.
Evet, akvaryum geliyor.
Gülüm manyak mısın sen?
Üstteki bir oda hala yapılmamış durumda.
Yunus hoş geldin.
Depo gibi kullanıyoruz şu an. Ama orası çok eli karıştıracak bir şey değil yani.
Video ile alakalı Gökmen.
Zaten her şey hazır. Sadece içindeki eşyalara karar verilecek.
Az kaldı yani, bitiyor artık.
İnşallah kas kafa.
Az kaldı dediğin, benim buraya yapmak istediğim şey var ya.
Sen buraya ne yaptıracaksın?
Ben buraya...
Tek bir soru soracağım.
Evet.
Benimkinden daha mı havalı olacak?
Evet Mete.
Ya seninkinden daha havalı olmayacak olsa sence bunları <laughs> oraya götürür müyüm ben?
Bence daha havalı olmayacak. Daha üstü yok onun çünkü.
Sen şey izledin mi? How I Met Your Mother'ı izledin mi?
Evet.
Barney Stinson'ın evini hatırlıyor musun?
Hayır.
Barney Stinson evine gidiyorlar, böyle koltuğa oturuyorlar ve arkadaşları dalga geçiyor.
Ben izlemedim desem linç yer miyim?
Diyor ki televizyon nerede?
Hı, sonra yukarıdan çat diye projeksiyon iniyor değil mi?
Hayır. Ekranı açıyor, duvar komple ekran.
Öyle bir şey yaptırmayacaksın herhalde.
Öyle bir şey yaptıracağım.
Ha yok, öyle bir şey yaptırma.
Öyle bir şey yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Yok yok.
Yani burası komple ekran. Burada yine bir ünite gibi bir şey olacak. Buraya masaj koltuğu olabilir. Yani koltuk siparişi verdim bu arada. Ama neredeyse bununla aynı. Aynısının mavisi. Ve hangisini Harun'un tarafına koyacağım, hangisini bu tarafa koyacağım bilmiyorum. Neredeyse aynı koltuk bu arada yani. Sadece üreticisi farklı.
Komple ekran evet.
Neyse bugünlük bu kadar. Harun sen stüdyoyu toplamaya başla. Sonra uyuyabilirsin. Yarın görüşürüz.
Hadi fışt yap, yarına geçelim şimdi.
Ya sen bana niye sürekli fışt yaptın?
Hadi fışt yap da yarına geçelim.
<laughs>
Nasıl fışt yapayım mesela?
Yap işte bir şeyler.
Şöyle yapayım mı?
Yukarı doğru yap bu sefer de.
Yok.
Zıpla bir anda.
Çok aptal göstereceksin.
Tamam o zaman aşağı doğru yap hadi. Hadi abi ya, insanlar seni bekliyor.
Yapmayacağım.
<laughs>
<laughs> Yeni bir günden selamlar. Bugün ses sönümleme panellerimizin versiyon 2'sini yapacağız. Daha önce bunlardan yapıp beğenmemiştim hatırlıyorsanız.
Ama güzel ya.
Bu sefer Mehmet Ali Usta'dan şöyle bana çerçeveler yapmasını istedim. Bu çerçeveler bildiğiniz MDF'den. Ortadakinin burada olmasının tek sebebi
Tülin'cim deprem hakkında hiçbir bilgin fikrin olmadığı birini kaybetmediğin için böyle söylüyorsun. Başına gelirse bu sefer gelmemesi için dua edeceksin.
esneme yapmaması, yani bir taraftan kumaşı üstüne gererken bunlar esnemesin diye.
Haberin olsun.
Ve ek olarak kenarlarında çok hafif şey var. Sanırım rodaj deniyordu. Onlardan var, şöyle balık sırtı deseni falan yapılıyor ya. Şimdi bunların üstünü kumaşla kaplayacağım. Sonra içerisine şuradaki ses sönümleme süngerlerimi koyacağım ve bence bu sefer olacak. Amacım bu arada içerideki yankıyı engellemek, yani bunlardan daha sonra düzgün olursa daha fazla yapıp içerideki yankıyı minimuma indirmek olacak planım. Ve tabii ki bunu şık bir şekilde yapmak istiyorum. Yani normal standart ses sönümleme panelleriyle de yapabilirsiniz. O yumurta gibi gözükenlerle vesaire, ama bunlar benim hiç hoşuma gitmiyor yani bayağı hiç hoşuma gitmiyor.
Aa, güzel ama arkası ya.
Ya ben bunu çok ilginç bir şey. Bu nasıl ses engelleyebilir ya?
Evet, kesinlikle bu şekilde çok daha güzel oldu. Kenarlar falan tam istediğim gibi pürüzsüz. Belki biraz daha gergin yapılabilir ama kumaş desenli olduğu için o desenleri böyle esnetmek istemiyorum. Yani elimin ayarı birazcık kaçsa şeye kaçacak.
Ses çarpıyor, yankı yapmıyor. Çok değişik.
Desenler kaçacak. Şimdi...
Ama doğru söylüyorsunuz. E o zaman yani o yüzden demek ki boş ev yankı yapıyor. İçine bir şeyler dolduruyorsun, sonra yankı kesiliyor. Çok mantıklıymış, tamam. Doğru. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi aydınlandım. İlker hoş geldin. Sünger mi koyacak içine? Ha, bir de bunu koyacak. E o zaman haklısınız, engeller.
Evet, versiyon 2 panellerimiz şu anda hazır ve görsel olarak kesinlikle tam istediğim gibi oldular. Umarım performans olarak da iyilerdir.
Güzel temiz iş yapmış.
Aa, oradan yankı yapıyor, burası yapmıyor. Merdiven boşluğu yapıyor.
Aa!
A, ses, 1, 2, 3. Şu an neyi hesaba katmadık biliyor musun?
Neyi?
Bunları duvara nasıl asacağız? Arkasına askı şeyi yapmadık.
Onu da ben mi düşünüyorum kardeşim?
Bir şeyi de tam düşün Harun ya. Bir şeyi de tam düşün ya. Neyse, en azından uyumlu mu ona bakalım. Evet, ne diyorsun Harun?
Şekli çok güzel.
Güzel olmayan ne?
Renk biraz garip olmadı mı sence de? Tam aralarında böyle.
Hayır, gayet antrasit güzel işte. Perdeyle mi uyumlu yaptırmaya çalışıyorum?
Perdeyle uyumlu olsa ben daha çok.
Nereden bulayım ben perdenin kumaşının aynısını?
Bul. Ondan ben bulayım.
Yok öyle bir şey. Buna şimdi şey sipariş etmemiz lazım. Tablo askı aparatı.
Ben bilmem öyle şeyler garip antin kuntin.
Ama şimdilik olması gereken yerlerinde durabilirler. Peteklerin açılacağı tarihe kadar sabitlemesek de olur. Bu da burada olacak bu arada, aynen böyle. Amaç bu duvara gelen seslerin geri yansımaması. Tabi bunlar deneme olduğu için ve daha bir sürü yapacağım için o tamamlanacak bir şekilde. Diğerlerini bu hafta yapmayacağım ama ve nerelere yapacağıma karar vermem lazım. Mesela şurası olur mu acaba? Şurası şöyle komple var.
Komple nasıl olacak? Burada diyafon falan var.
Onlar da dışarı çıkacak. Sonra buraya olabilir. Şöyle.
Komple.
Ya şey kesin yapılacak bak. Şu merdivenin üstünde bak şu.
Merdiven boşluğu.
Kocaman olan yer var ya.
Tam merdiven boşluğu.
O duvara böyle 2 tane, 3 tane falan böyle boydan yapmayı düşünüyorum. 3 metre.
Hmm.
Ve bu sayede bu merdivenden gelen bütün yankı kesilecek. Onun dışında bir de muhtemelen şu dolapların üstüne yaparım. Ama dolapların üstüne şey olmak zorunda değil. Kumaş kaplı olmak zorunda değil sonuçta. Orada kumaş garip durabilir. Bak bunlar şimdiden fark etti. Ben hissediyorum. Kesinlikle de psikolojik değil.
Psikolojik psikolojik.
Net psikolojik değil bak. Bu tarafa doğru konuştuğumda bak oradan merdiven boşluğundan her türlü yankı geliyor. Zaten bu evlerde problem yani, onu biliyorum.
Evi ne kadar doldursan doldur herhalde olacak gibi.
Ama şuraya doğru konuştuğumda oradan geri çok daha az geliyor.
<laughs> Cevaz hoş geldin.
Sen öyle diyorsan öyledir kardeşim.
Selamlar.
Kesinlikle öyle. Evet Harun, şimdi sen buraları topla. Ben de kendi evimi toplayacağım. Ustalar gelmeden önce.
Tamam.
Daha hala benim ortalıkta bir dünya ıvır zıvır var. Onları şimdilik böyle kutulara falan teptim ama onların bir yere kaldırılması lazım. Kaldırılacak yerde büyük ihtimal burası. Birazdan taşımaya da yardıma gelirsin Harun o yüzden. Yarın ne yapacağız bilmiyorum ama yarın görüşürüz.
Bu televizyon ne ya? Hangisi biliyor musunuz?
Yeni bir günden selamlar. Bugün yine bir Çinçila çiftliğin bölümündeyiz. Hüsnü ile başladığımda zaten bunun olacağını her zaman anlıyorsunuz. Niye hep Hüsnü ile başlıyorum bu bölüme? Çünkü ötekiler <laughs> böyle durmuyor.
Evet doğru evet.
En sakinleri benim oğluşum. Hüsnü iyice bir sakinleşti. Baba olduktan sonra mı oldu bu bilmiyorum ama böyle.
Al. Sakinleşti al.
Asya da bir tık sakinleşti.
Ya duş alıyor üstüne.
Bu çok ilginç bir yöntem. Bunun içinde dönüp duş alması çok değişik değil mi ya?
Ailemizin sakinleşmeyen ve hatta her geçen gün birazcık daha yabanileşen üyesi ise Fikriye Hanım.
LG mi? Philips mi? Çok merak ettim ya. Bir de kaç ekran olduğunu.
Şu anda 3,5 aylık oldu. Yani böyle geliyor, bir şeyler yapıyor. Aynı Asya gibi oldu. Gelecek gibi yapıyor ama mesela elimi uzatayım kaçacak. Bak gördünüz mü? Bayağı büyüdü bu arada.
Buradan gösteremiyorum. Şunu üst kata çıkart ya.
Büyümüşler ya. Çok küçüklerdi herhalde.
Ya da yakalayayım. Dur kız, dur. İlk 2 ay aşırı hızlı bir şekilde büyüyüp sonra büyümesi yavaşladı bu arada.
Çok ilginç. Tavşanla fare arası bir şey. LG NanoCell.
Ama rengi falan çok güzelleşti. Yani şu an bayağı böyle şey gibi.
Galiba çok pahalıydı o ya.
Kar topu gibi mi denir ne denir bilmiyorum. Aşırı tatlı. Şöyle mıncırasım geliyor sürekli. Sürekli bir böyle mıncırasım geliyor. Ama maalesef o ilk doğduğumdaki gibi elimi uzattığımda gelmesi, üstümde takılması falan hiçbirisi yok. Yani böyle Asya gibi bir nevi zorla seviyorsunuz.
Gerçi inçlerine göre değişiyor da.
Biraz seveceğim, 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 seveceğim. Gerçi Asya kadar tepki vermiyor yine ya. Bunun da muhtemelen dişi olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğduğundan beri bizimle sonuçta insanlara falan alışık. Hani Asya'nın büyükken gelmiş olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorduk.
Kanka sincap, tavşan, fare.
Ama büyük ihtimalle bu hayvanların dişilerinin karakteri böyle.
Ya da seni sevmiyorlar.
Beni sevmiyorlar derken sen hiç sevemiyorsun neredeyse hayvanı. Benim yanımda bari rahat.
Hadi oradan lan.
Ne kadarmış bu
Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Bak hep bana kaçıyor farkındasın değil mi?
televizyon ya? Fiyatı yazmıyor herhalde.
Yani şu an <laughs> sadece aşağı inmeye çalışıyor bence.
Biraz önce baktım da.
Gel bir. Gel bir nasıl duş almayı öğrendiğini göstereceğiz.
Fiyatını merak ettim.
60K.
Oha! Yavaş ulan.
Bu arada net annesine çekmiş. Bak net annesine çek.
Annesinden beter oluyor bu arada.
Gibi evet bak daha hala devam ediyor.
Şimdi ben bir televizyona
Hadi annenin sırası, çekil artık yeter.
düşünüyorum da ben bir televizyona 50K verirsem o televizyonun başından kalkamam bu arada. Yok, bayağı kalkamam. Yani o televizyonu sürekli izlerim. İşin şey tarafı, ben mesela hiç televizyon izlemem. Çok nadir haberlere bakarım. Çok nadir. Çok sıkılmışımdır ve hiçbir şey yoktur televizyonda, bakarım. Ondan sonra onun dışında TLC falan izliyorum. Bir de şey Netflix, bol bol Netflix. Yani onun dışında herhangi bir dizi izlemediğim için boşa gidecek. Yani anladın mı? Var mı aranızda Türk dizilerini izleyen mesela? Tabii canım, dandik TV'ler bile öyle. En kötüsü ya yine buluyorsun, 10 bin liraya bile buluyorsun televizyon ama gerçekten görüntüleri o kadar kötü ki. Bir ara gittik baktık televizyonlara. Bu mesela bunu da gördüm bu arada, nanoselleri. Çok pahalıydı. O zamanlar 30 35-40 bin lira falandı. Ya bundan bir sene oluyor mu? Bir sene bile olmuyor hatta, öyle söyleyeyim. 8-9 ay falan oluyor. Daha bir sene bile olmamış. O zaman 35-40 bin lira civarlarında falandı. Ve inanılmaz güzel bir görüntüsü var. İnanılmaz yani. Ama işte gel gör ki o kadar para verilir mi bilemedim ya. Ama televizyon alıyorsan ya LG alacaksın ya Samsung alacaksın. Ben televizyon konusunda böyle düşünüyorum. Okey diyorum yani. Başka türlü ı-ı. Kanal 7 Hint dizisi mi? <laughs> Aman aman aman.
Hala duş alıyor ya.
Tipe bak.
Bu arada bıkmayacak galiba duş almak.
Ama gerçi doğru söylüyorsun.
Bıkmaz.
Konsol oyunları oynuyorsan da sarar. Ama yok, oynamıyorum. Bilgisayar yetiyor bana.
Bayağı etlendi butlandı bu. Bayağı etlendi butlandı.
Çok tatlı ya.
Yaşlandı lan.
Yaşlandı harbiden. 3 yıl oldu ya onu alalı.
Bunların kafesini de yenilememiz gerekecek bu arada. O yaptığım bütün evlerin falan hali bu sonuncu mu Harun? Kaldı mı başka?
Yok bu sondu artık.
Yani bundan kaçıncıyı yediler? 8. 9. falan herhalde bu.
Öyle bir şey evet. Bir de kafesin hali de çok beter.
Evet, bunların hepsinin bir yenilenmesi gerekecek yakın zamanda.
Tahtalara bak.
Bir ara yapacağız. Hadi bırak balkonu oğlum. Çok seviyor balkonu da. Burayı da açık bıraktığımızda buradan zıplıyorlar yani. Şu yükseklik onlar için hiçbir şey değil. Hadi oğlum içeri. Şunu da kapatırken vicdan azabı çekiyorum. Öyle bir bakıyor ki bana şu ellere bak.
Bu hayvanın burada mı yaşaması gerekiyormuş acaba?
Bu arkadaşlara videolarda pek yer veremiyorum ama Instagram'dan böyle aklıma geldikçe story atıyorum. Aklınızda olsun. Adresini şuralarda bir yerde yazdı.
Emir hoş geldin.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilir.
İyiyim, sen nasılsın?
Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve
Like like like, daha çok video, daha çok video. Ömür biter, lemurun evi bitmez. <laughs> Onu doğru demiş. Sarıyor ya videoları, ben seviyorum.